Lahanamızın şöyle dikkatli bir şekilde yapraklarını ayırıyoruz. Kuru soğanımızı ekliyoruz. Ekliyoruz. Yaklaşık dört yüz gram kıymamızı ekliyoruz. Yağı ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre. Pul biber, kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kuru nane, sumak, bir yemek kaşığı domates salçası diyoruz. Sarmalarımızı tenceremize almadan önce tenceremizin taban kısmına kemikli kuzu etlerimizi diziyoruz. Suyumuzu sıcak kullanıyoruz arkadaşlar. Pişerken dağılmaması için sarmamızın üzeri